Merhaba. Bugün gene Kral Asa'nın işlerine bakacağız. Devam ediyoruz. Engelleri kaldırın, Tanrı yanımızda. Etiyopya ile olan büyük savaştan zaferle dönerken Kral Asa'nın huzuruna bir kişi çıktı. O, Tanrı'nın peygamberi Odet'in oğlu Asarya'ydı. Asarya hala savaşın yorgunluğunu taşıyan kralı dinleyerek net bir Tanrı sözü söyledi. Bunu 2. Tarihler 15. bölüm 2. ayette görüyoruz. 2. Tarihler 15. bölüm 2. ayet şöyle der. Azarya Kral Asa'ya gidip şöyle dedi. Ey Asa, ey Yahuda ve Benyamin halkı, beni dinleyin. Rab'le birlikte olduğunuz sürece o da sizinle olacaktır. Onu ararsanız bulursunuz ama onu bırakırsanız o da sizi bırakır. Bu sözler yalnızca bir kutsama mesajı değil, Tanrı'yla ilişki hakkında ciddi bir uyarı ve inanç ilkesidir. Tanrı asla bizi önce terk etmez ama eğer biz onu terk edersek o da bizi bırakır. Ve eğer onu arar ve güvenirsek o da mutlaka imanla yürüyenlerle beraber olur. Kral Asa peygamberlerin sözünü ciddiye aldı, hemen halkı topladı ve derin bir dini reform gerçekleştirdi. Bu reform yalnızca dışsal düzenleme değil, put kültürünün kökten söküp atılması adına ciddi bir özgürleşme adımıydı. En çarpıcı olan tarafta kendi büyük annesi Maaka'yı antik çağlarda en güçlü siyasi figürlerden biri olduğu halde tahtından almak ve sembolik putu yok etmekti. Bunu 2. Tarihler 15. bölüm 16. ayette görürüz. Kral Asa annesi Maaka'nın kraliçeliğini elinden aldı. Çünkü o Aşera için iğrenç bir put yaptırmıştı. Asa bu iğrenç putu kesip parçaladıktan sonra Kidron Vadisi'nde yaktı. Evet sevgili kardeşlerim, aile içinde bile olsa inancımız adına zor kararları vermek gerekebilir. Asa ne şefkat istedi ne de siyasi taviz verdi. Onun tek amacı Tanrı'yı yüceltmekti.
Benzer şekilde biz de ruhumuzdaki engellerle yüzleşmeliyiz. Belki de içimizde bir bağımlılık, eski bir alışkanlık, sağlıksız bir ilişki ya da bastırılmış bir tutku var. Bunlar ruhsal gelişimimizi engelliyor olabilir. Eğer hakikaten büyümek istiyorsanız bunları tanıyın ve bırakın. O zaman ne olacak sorusu aklımıza gelebilir. Tanrı şöyle cevap verir. Bunun cevabını 2. Tarihler 15. bölüm 19. ayette görebiliriz. Asa'nın krallığının 35. yılına kadar savaş olmadı. Eğer inançla mücadeleyi göze alır ve gerekli engelleri savurursak, Tanrı hem çevremizi hem de iç dünyamızı barışla kuşatır. Asa güç insanlara değil Tanrı'ya yöneldiğinde hem ailesini hem de krallığını koruyabildi. Sevgili kardeşler, şu an ruhsal bir engelin farkına varmanız lazımsa şu soruları kendinize sorun. Kalbimde Tanrı'dan daha önemli olan şey nedir? Bugün bırakmam gereken bir alışkanlık, ilişki ya da düşünce var mı? Şimdi kararlılıkla şöyle diyelim. Rabbe aykırı ne varsa onu bırakıyorum. Bir tapınağı restore ediyormuş gibi İbadet alışkanlığımı, duamı, kutsal kitap okuma rutinimi geri kazanalım. Böylece Tanrı bizimle olur ve bize gerçek huzur getirir. Dua edelim. Rab Tanrım, Asa gibi sabit imanla engelleri kaldıran, sadece sana güvenen bir halk olmamı sağla. Her köşede, ailenin içinde, alışkanlıkta, arzuda sana yer açmamıza yardım et. Senin yüceliğin uğruna yaşayan yürekli kullar olalım. İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.